Hekimbaşı takımından Yavuz ve Barış'la birlikteyiz. Maç sonu değerlendirmesini alalım.
Ee, öncelikle güzel maçtı. Rakip de aynı şekilde güzel oyun oynadı. Baş baş güzel bir mücadele oldu. Rakibimizi tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Playoff'lara hazırlanıyoruz işte. Takımımıza yeni katılan Barış Korkmaz kardeşim de takıma alışma sürecinde. Ee, sözü biraz da kendisine bırakayım. Kendisi anlatsın.
Kaptana teşekkür ediyorum. E, takıma yeni katıldım, ikinci maçım. E, güzel bir e, uyum var takım içerisinde. Daha iyi olacağız. E, rakip de bugün iyiydi. Çok iyi mücadele ettik. E, kaçırdığımız pozisyonlar vardı. Bunları daha çok e, ileriki maçlarda kendi aramızda konuşup daha bir e, takım halinde oynayıp bu son vuruşlarımızı daha iyi yapacağız. İnşallah e, önümüzdeki kalan maçları kazanıp çıkmak istiyoruz. Ben sözü tekrar kaptana bırakayım.
Ee, söyleyeceklerimiz bu kadar. Önümüzdeki maçlara bakacağız dediğimiz gibi. Rakibimizi de tebrik ederim. Bütün herkese başarılar.
Teşekkürler, başarılar dilerim.
Başarılar. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.